Haydi Sencer, ver kararını. Livya'yı ver, ben de sana hainin kim olduğunu söyleyeyim.
Alemi cihan da gelse bana sığınan birini teslim etmem. Şimdi senden hainin adını da kelleni de alacağım. Saldırın yiğitler! Hepsini gebertin. Ben Thomas'ın peşinden giderim.
Peşimizden geliyorlar. Siz pusuya yatın.
Benim vermediğimi benden alamazsın ama ben istediğimden istediğimi alırım. Şimdi de senden hainin adını söke söke alacağım. Söyle, kimle ittifak yaptınız Türkmen beyleri baskını için?
Bilmiyorum. Kimseyle ittifak yapmadık.
Hani Livya'yı verince söyleyecektin. Kim olduğunu bilirsin belli ki.
<laughs> Kandırdım seni. Livya'yı götürecektim sadece.
Küffareniklerini temizledik beyim.
Hainin adını söylemedim hala.
Direnir aklı sıra ama ben onu konuşturmasını bilirim. Ağaca bağlayasınız küffarı.
Emredersiniz beyim.
Sen ne diye ağlarsın?
Öğreneceğiniz bilgi belki de sizin hayatınızı kurtaracaktı. Buna rağmen beni bırakmadınız. Zamanında size karşı hatalarım oldu. Şimdi siz iyilik yaptıkça utancım daha da artıyor.
İyiliğe iyilik her kişinin kârıdır. Kötülüğe iyilik er kişinin kârıdır. Gayrı aramızda ne yaşandıysa mazide kalmıştır. Bize sığınan kimseyi pazarlık mevzu yapmayız. Namert olmaktansa ölmeyi yeğleriz. Livya'yı obaya götüresin Bozkuş. Yanına da bir alp alasın.
Emredersin beyim. Buyurasın Livya.
Biz de bu küffarı konuşturalım bakalım.